Bu videomuzun konusu хамтрахын тийм ялгал. Хамт ile birlikte demek. Хамтрах birlikte olmak demek. Ee, ünlü uyumuna göre üç eki var. Ta, te, ta. Нар, нартай, тэрэг, тэрэгтэй, гол, голтой, цөл, цөлтэй, нуур, нууртай, цас, цастай, бороо, бороотой, тэд, тэдэнтэй ya da тэдэнтэй хамт. Ee, şimdi e, Ö'den sonra ö'lü bir diftong, ö'lü bir çift ünlü olmadığına dikkat edin. O yüzden ö'lü sözlerden sonra T eki geliyor. Ee, Türkçe'de l anlamına geliyor. L, li. Mesela nar, narta, güneş, güneşli. Ee, ama örneğin тэдэнтэй хамт örneğinde olduğu gibi onlarla birlikte. Yani bu durumda l değil ile anlamı da içeriyor. Ee, ama Türkçe'de olduğu gibi örneğin Samsun, Samsunlu, e, biz bu eki, lu ekini bir memleket bildirmek için de kullanıyoruz. Moğolca'da böyle bir kullanım yok.